Dahilinde e, haklarını gasp etmek amaçlı gazete çıkarmama kararı alınıyor. Ve bunun bunun akabinde bazı çalışan gazeteciler e, buna tepki amaçlı ve e, patronlara karşı çıkmak adına kendi gazetelerini çıkartıyor ve daima halkın hizmetin, hizmetindeyiz diye e, gazete yayınına başlıyorlar. Bunun akabinde bu yayın hayatını sürdürme kararıyla beraber e, sonrasında tekrar e, protesto da, dayanışar, dayanışarak kendi gazetesini çıkaran gazeteciler orada on Ocak Gazeteciler Günü adı altında bir e, hak elde edip Gazeteciler Günü'nü kendilerine bayram, e, Gazeteciler Günü bayram olarak açıklama yapıyorlar ve o günden bugüne her sene gazetecilerin on Ocak Gazeteciler Bayramı'nı bizler de e, çok olmamakla beraber sizlerle beraber kutlayıp ve sizlerin bu gününüzü e, her zaman daim daima yanınızda olarak kutlamak amacıyla böyle bir program düzenlemiş olduk. Şimdi Türkiye'de buna nasıl Gazeteciler Bayramı denir onu da e, çok şey yapmak istemiyorum ama çok da bayram havasında geçmiyor gününüz. Çünkü Türkiye'de şu an bugün itibariyle elli yedi tane gazeteci tutuklu, seksen üç tane internet sitesi kapatılmış, RTÜK altmış sekiz yayın ve yayına seksen dört tane ceza vermiş, yedi bin yüz altı habere erişim engeli getirilmiş, üç bin yedi yüz altmış bir sosyal medya içeriğine engel konulmuş. Bunlar, bunların yapıldığı bir yerde e, bir bayram havasında geçeceğini de çok e, ihtimal vermiyoruz maalesef. yetmiş beş gazeteci hakkında soruşturma açıldı. altmış altı gazeteci hakkında dava açılırken kırk dört gazeteci ceza aldı. Toplamda gazetecilere kırk sekiz yıl dokuz ay on dört gün hapis, yüz kırk yedi bin dört yüz seksen altı T L para cezası verildi. iki yüz seksen gazetecinin yargılanması devam ederken gazeteciler sekiz yüz yirmi bir kez hakim karşısına çıkmış oldu. Dolayısıyla böyle bir e, ceza verilen bir ülkede daha dün bir kuryeyi ezerek öldüren Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna on yedi bin üç yüz T L bir rakamla serbest bırakıldı. Yani demek ki ülkede adalet de doğru işlemiyor diye düşünüyorum. Çünkü bir taraftan kalemiyle gazetecilik yapan, gerçekten doğruları yazmanın peşinde koşan, halkı bilgilendiren bir kesim varken gazetecileri hapse atan bir adalet sistemi maalesef bir can için yirmi yedi bin üç yüz T L ile serbest bırakıp ve e, taraflı bir adalet sistemini uygulayarak bu ülkede hepimizin gördüğü gibi bir yaşam biçimi uygulamaya çalışıyorlar. Bu da bizleri rahatsız ediyor. Sizleri ne kadar rahatsız ediyorsa bizi daha fazla rahatsız ediyor. E, dolayısıyla ben e, bu anlamda mutlak ve mutlak Türkiye'de özellikle adalet sisteminin değişiminden yanayım. Veya da adalet sisteminin herkese eşit paydada, eşit anlamda uygulanmasını isteyenlerden biriyim. Sizin gibi her ne kadar sizler de bunu eminim ki hepiniz aynı şekilde istiyorsunuzdur. Mutlak ve mutlak adaletin gazetecilere işlediği gibi Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna da aynı şekilde işleneceğini hepiniz e, gönülden istediğinize de eminim. Benim şöyle e, söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sizlerin nasıl zor şartlar altında ben e, gazetecilik yaptığınızı iyi biliyorum. Bu baskı ve sıkıntılarla gazetecilik yapmak gerçekten çok zor. Ama ben sizlere şöyle bir, özellikle yerel gazeteciler anlamında, eğer ki biz burada belediyeyi alırsak, kazanırsak mutlak ve mutlak benim dönemimde hiçbir tane gazeteci baskı ve sansür uygulanmayacaktır. Buna emin olun. Tabii doğruları yazdığımız sürece. Hiç, yani e, tabii ki yani şimdi sonuç itibariyle bizler eğer doğru haber yapıyorsak her zaman yanınızda olacağım. Eleştirmem gerekiyorsa mutlaka eleştirmenizi sağlayacağım. Yani hiç o konuda sıkıntı yok. Çünkü eleştiri insanın kendisini düzeltmesi anlamında ciddi bir fayda sağladığına inananlardanım. Ee, kesinlikle baskı ve sansür hiç olmayacak. Sizlere az, tam tersi o anlamda daha güçlü olmanız açısından, daha kaleminizi güçlü kullanmanız açısından mutlaka destek de olacağım. Yani bazı arkadaşlar, yani şimdi örnek vermek olmasın, birçok yerde bu uygulanıyor. Gazetecilere taraf davra- tarafkar davranılıyor, sansür yapılıyor, engellemeler oluyor ama biz bunu hiçbir zaman yapmayacağız. Mutlak ve mutlak herkese eşit paydada davranacağız. Kesinlikle sansür uygulamayacağız, kesinlikle baskı yap- yapmayacağız. Ee, hep beraber daha güzel işler yapma adına biz yaptığımız güzel işleri sizler yazıp paylaşacaksanız, bizim eksik yaptığımız işleri sizler eleştirisel anlamda yazıp yine aynı şekilde kamuoyuna, basına yansıtacaksınız ve bizler de her zaman sizin yanınızda ve destek olacağız. Buna emin olun ki bugün söylediğimi yarın da aynı şekilde göreceksiniz ki uygulayacağım. Geçenki toplantımızda da yine çalışma ortamlarınızla ilgili size bir sözüm vardı. Aynı sözümü tekrardan yineliyorum. O sözümün arkasındayım. Olduğum zaman mutlak ve mutlak o güzel çalışma ortamlarını sizlere sağlayacağız. Ee, Bununla ilgili de kesinlikle geçen de de söylemiştim. Bunu bir tarafa not edin. Geldiğimizde ilk yapacağımız işlerden bir tanesidir. Mutlaka sizlerle e, çok güzel e, yaptığımız işleri hep beraber Esenyurt'umuza anlatacağız. Hep birlikte Esenyurt'ta güzel işler yapacağımız zaman sizlerin de desteğiyle bunu kamuoyuna, İstanbul'a, Esenyurt'a, Türkiye'nin her tarafına yayacağız ve örnek bir belediyecilikle sizlerin de katkısıyla güzel işler yapacağımıza eminim. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınız varsa sorularınızı almak istiyorum.
Biz de heyecanlanmıştık. Adaylık bitti. Seçim sırası verecek. Neyse o da yaptınız.
Adaylığımız da inşallah daha sonra Çetin Bey.
Karşı mahallede sizin adayınız kim olursa zorlanırsınız veya hepsi sizin için çerez mi olur diyorsunuz.
Niye, niye?
Yok, çerez olur demek çok şey olur. Ee, arkadaşları küçümsemek anlamında olur ama karşı mahallede kimin olup olmaması çok önemli değil. Biz herkesle yarışmaya hazırız.
Olası bir
Ama en güçlü adayların olmasını isterim. Çünkü güçlüyle yarışmak daha güzeldir.
olası kent uzlaşısının olmaması durumunda kazanma hedefiniz yine var mı Cumhuriyet Halk Partisi olarak?
Ee, olası kent uzlaşısının olması yanında biz çaba sarf ediyoruz. Mutlak ve mutlak, çünkü bizim e, adaylığa çıkış yöntemimizde kimseye öteki bırakmadan burada bir yöntem uygulayacağımızı söylemiştik. Yine aynı şekilde aynı yerdeyim. E, mutlak ve mutlak kent uzlaşısının olması gerektiğini düşünenlerdenim. Onun uz- o uzlaşmanın olması için de elimden gelen her şeyi sarf edeceğim.
Yolunuz açık olsun. Böyle güzel bir kahvaltı organizasyonu ettiğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ad-
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Adaylıklar çok geç kaldı. Niye bunu, neye bağlıyorsunuz bunu?
Ee,
Yani bir sorun mu var? Aday mı bulamıyor?
yok, değil.
Aday verilemedi.
Aslında şu an şu an her iki tarafta da böyle.
Aday şeyde sorun mu var? Ben anlayamadım.
Ya bütün partiler de aday göstermediler.
Evet.
Yani e, büyük ihtimalle şöyle, işte herkes biraz da dengeleri koruma adına birbirini bekliyor diye düşünüyorum. Tabii bizim farklı bir, Esenyurt'un farklı bir e, durumu var. Çünkü Esenyurt'ta bizler halen de işte biraz önce Çetin Bey'in dediği gibi biz bir kent uzlaşısı modeli kurmanın peşindeyiz. Onunla ilgili daha çalışmalar devam ediyor. Partilerin vereceği kararı bekliyoruz.
Yani daralan süreçte Esenyurt gibi devasa bir yerde seçim çalışmalarını yapmak sizi zorlamayacak mı?
Ee, tabii ki mutlaka e, kısa dönemde sıkıntı olur ama biz ona hazırlıklı bir şekilde ekiplerimizi hazır bekliyoruz. Karar verildiği gün sahada olacağız ve çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Projelerimiz ve ekibimiz hazır bir vaziyette bekliyoruz.
Yani bu kısa sürede kendinizi ifade edebileceğinizi düşünüyorsunuz.
E, tabii ki yani biz zaten şu an mevcut çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, adaymışız gibi zaten çalışıyoruz ama Adaylık aldıktan sonraki çalışma yöntemimizi ve ekiplerimizi de hazır bir vaziyette bekletiyoruz. Problem yok. Hazırız yani. O konuda sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Ee, başkanım şöyle, genel olarak belediye başkanının olduğu bir ilçede çok fazla aday aday adayı çıkmaz. Hani bizim şu ana kadar görmüş olduğumuz süreç böyleydi.
Evet.
Ee, bu kadar C H P içerisinden bu kadar fazla aday adayının çıkmasını beş senelik kötü yönetime mi bağlıyorsunuz? Yoksa Kemal Bey'in e, Kılıçdaroğlu'nun tarafında açık bir şekilde yer aldıktan sonra üstünü çizildiğini mi düşünüyorsunuz?
Ben çok e, Kılıçdaroğlu tarafında olduğu için üstüne çizildiğini düşünmüyorum. Çünkü e, Kılıçdaroğlu'nun ana ekibinden birçok insan, hatta Büyükşehir Belediyesi, Belediye Başkanı olanlar var. Mesela örnek vereyim, Balıkesir Belediye Başkanı adayı olan arkadaşımız Ahmet Akın Kılıçdaroğlu'nun birebiriydi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı yine öyleydi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı yine öyle. Yani dolayısıyla çok böyle hani tarafgir davranıp sadece Kılıçdaroğlu tarafındaydı diye aday gösterilmeyecek şeyi bu bazı insanların ortalığa yaymış olduğu şey. Çünkü karar vericiler, partinin üst yönetimi mutlak ve mutlak o bölgenin durumuna göre bir profil araştırıp ona göre belirleyecekler. Bu kadar çok adayın çıkması yani adayların kendi tercihi. Benim benim tercihim şu, ben daha iyi yapacağıma inanarak çıktım.
Kısmetine denk geldi.
Diğer arkadaşların da mutlak ve mutlak bir şeyleri vardır. Yani bunu biz bir başarısızlığa değil, biz daha iyisini yapacağız.
Siz belediyenin beş senelik yönetimini bir partili olarak nasıl buluyorsunuz?
Onun takdirini halk verir. Ben çok e, bilmem, onu mutlaka mutlak ve mutlak halk görüyordur. Halk onun takdirini verir.
Başkanım ben de şey soracağım. Bu <coughs> şey açmışken e, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen e, örgütler, belediyeler başta belli e, şunu yaptı. Yani Ekrem İmamoğlu'nun hemen seçimin ikinci günü e, değişim altında Kılıçdaroğlu'nu hedef alması Alevi milletini bayağı küstürdü.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben gazeteci olarak bunda haberim vardır. İstanbul'da özellikle bırak Anadolu'da bile ne Alevi derneklerine baskı var. Ekrem İmamoğlu'na karşı. Bunun nader zarar olur, nader gerçekleşebilir. Bunda bir çalışmanız var mı?
Yani şöyle, Alevi vatandaşlarımız bizim partinin lokomotifi. Yani kimsenin onları yok sayma gibi bir lüksü olmaz diye düşünüyorum. O konuda da mutlak ve mutlak Ekrem Başkan'ın bir çalışması vardır. Ee, çok e, kırıp dökmeden, kırmaz da dökmez de, ben inanıyorum buna. Çünkü tanıyorum Ekrem Başkan'ı. Ee, daha çok alan açacağını da düşünerek bu işi çözeceğini inanıyorum.
Başkanım, biraz gündemi değiştirelim. Ee, aday adaylık süreciniz var, muhakkak projeleriniz de var. Çok adaya soruyoruz. Esenyurt'taki en büyük sorunlardan bir tanesi e, trafik. Bununla ilgili İ B B'nin, Büyükşehir'in bir çalışması var. İşte yüzde otuz otuzun tamamlandığını söyleyen e, partinizden aday adayları da e, yayınlarımızda söylediler. Bu trafikle ilgili sizin bir düşünceniz nedir? Bir planınız var mı? Programınız var mı? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Bununla ilgili bir çalışma yaptınız mı?
Şimdi Esenyurt'la Esenyurt'un trafiğiyle ilgili tabii ki çok zor. Şu an Esenyurt yani bir e, peşmekeş haline gelmiş bir ilçe maalesef. E, en pratik çözüm şu an zaten Büyükşehir'in yapmış olduğu e, metro ağı var. Onu hızlı bir şekilde Esenyurt'a getirmek ama tabii metro ağı meydana kadar. Bunu daha geliştirip Esenyurt'un belli alanlarına taşımak için hızlı bir şekilde Büyükşehir'le ortaklaşa bir proje yapmak gerekiyor. Yoksa e, mevcut yerde siz bunu minibüsle de çözemezsiniz, başka alanlarda da çözemezsiniz. Çünkü alan açmak, yol açmak lazım. O da maalesef Esenyurt'ta şu an mümkün değil. Toplu ulaşımı güçlendirip orada e, mutlak ve mutlak metro ağını geliştirerek yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Başkanım, ben bir soru sorayım. Siz trafiğin çok zor çözüleceğini söylüyorsunuz ama geçtiğimiz günlerde AK Parti'nin İ B B Belediye Başkanı adayı Murat Kurum buraya geldiğinde Esenyurt'un trafiğinin çok basit bir yolla çözülebileceğini söyledi. Bunun için de projelerin de hazır olduğunu söyledi ama içeriğini tam açıklamadı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Valla şöyle, Murat Kurum e, şeyi de çözüyordu. Ne o? İki telli girişinde gişelerin orayı da çözüyordu ama bir buçuk senedir projeyi onaylamıyorlar bile. Yani öncelikle orayı çözecek, ondan sonra gelir Esenyurt'un sorunu çözer Murat Bey. Mutlaka iyi şeyler yaparsa biz de destek oluruz, sıkıntı yok. Ama ben çok öyle kolay çözeceğini düşünmüyorum. Yani biz hepimiz Esenyurt'ta yaşıyoruz. Esenyurt Ankara'dan bakıldığı gibi gözükmüyor. Yani buranın o trafik sorunu gerçekten çok zor. Onun için çok ciddi projelerin yapılması gerekiyor. Mutlaka çözülecek ama öyle hemen Murat Bey'in bahsettiği tarzda öyle basit yollarla çözecek bir durum yok Esenyurt'ta. Hepiniz tam.
Yani Esenyurt'a Ankara'dan bakmamak lazım.
Kesinlikle bakmamak gerekiyor.
Peki,
Esenyurt'a buradan bakmak gerekiyor.
peki trafikle ilgili aslında en önemli unsurlardan birisi yıllardan bu yana belki yirmi yıl aşkın sürede otuz yıldır konuşulan bir olay var. Şehir içi parklanmalarının düzelmesi.
Bu sokak aralarındaki parkların azaltılması, merkez otopark sistemlerinin kurulması. Aslında Esenyurt daha yeni bir yerleşim merkezi. Tüm genele, ben otuz otuz beş yıl için veya İstanbul'un geneli için bu geçmişe bakarak söyleyebiliriz.
Di. Evet.
Burada otopark sistemleri daha önceden ne, ne halde, nasıl, ne durumdalar ve siz yeniden e, başkan olursanız buraya bir yasa vardı, bu yasayı esnettiler. Bütün binaların altında kendi özel otoparkları olacak, belediyeler merkez otopark sistemi kuracak diye.
Hı hı.
Böyle bu konuyla ilgili çalışmalar var mı?
Şimdi e, bizim yeniden Esenyurt'ta e, işte binaların altına bir şey yapma şansımız yok. Zaten bitmiş bir vaziyette.
Yenilenen, yeni olacaklar için.
Evet. Şimdi şöyle sokakların bazılarında mantarlama yöntemiyle bir şey oldu. Park yapılmasın diye. O Ali Murat Alatepe döneminde yapıldı burada. Bence yok, çok yanlış bir uygulamaydı. Biz söyledik o zaman ama dinlemedi arkadaşlar. Onu yapacağımızı aslında bazı yerlerde, her tarafta değil, sokaklardaki o e, kaldırımları şey yaparak şöyle çaprazlama şekilde araç parkı yapabilme olanağımız yüksek. Bazı bölge, bölgelerde onu yapacağız. Bazı bölgelerde çok geniş olan, mesela yukarı mahallelerde sokaklar falan çok geniş. Oralarda farklı bir yöntem uygulanır. Bir de Esenyurt'ta üç dört mahallenin ortak kullanabileceği, üç dört mahallenin ortak kullanabileceği alanlar oluşturup oralarda katlı otopark yöntemine gitmemiz gerekiyor. Biraz da maliyetli olacak ama çok e, bazı bölgelerde mesela bizim o parklarımız var. O parkların altından girip orayı otopark haline getirme yöntemini kurmamız lazım. Çünkü diğer türlü Esenyurt'ta e, çok sıkıntılı bir süreç var.
Evet.
Yani sokak aralarında siz park etme olanağını çok oluşturamazsınız. Çünkü hem sokaklarımız dar, evet, hem de e, yani öyle bir şey oluştu ki şimdi bazı bölgelerde, mesela İstanbul'un eski bölgelerinde birçok binanın altında halen daha şey var, otopark var.
Olmamalı zaten.
Maalesef Esenyurt'ta o dönem verilen imar uygulamalarda hiçbir e, sizin az önce bahsettiğiniz gibi binanın altına otopark e, yöntemi kurulmadan ilerlendi.
Küçük cezalarla belediyeye o yetkiyi aktarıp şey yaptılar.
Evet, kesinlikle olmadı maalesef. Yani imar uygulamaları çok yanlış uygulandı Esenyurt'ta ve gelinen durumda da bir başka yöntemler bulmamız gerekiyor. Belli bölgelerde işte pazar yerleri kuruldu. Oraları haftanın belli günleri otopark olarak, pazar e, kurulan günler değil, diğer günler otopark olarak kullanmak gerekiyor. E, işte alan bulunabilirse bazı ortak alanlarda üç dört mahallenin yerinde alanda yer bulunup orası katlı otopark yapılabilir. Diğer yöntemde dediğim gibi mevcut yeşil alanların altına bir şekilde girilip oradan e, tabii onu mühendislik e, gerektiriyor. Onları arkadaşlarla oturup o projeleri yapıp oralarda daha geniş alanlarda otopark yöntemi kurmamız gerekiyor.
Düzensiz göçle nasıl mücadele edeceksiniz?
Düzensiz göçle nasıl mücadele edeceğiz? Ya aslında bu biraz da şey işi, yani devletin işi, hükümetin işi.
Evet.
Yani onu e, zaten Esenyurt'ta şu an ikametgah verilmiyor, durduruldu. E, yani onu uygulayıp onun dışında da işte ikametgah olmayanları bir şekilde kaymakamlıkla ortak çalışma yaparak onları sınır dışı etmek gerekiyor.
Gönderebilecek misiniz?
Kaymakamlıkla ortak çalışmayla yapılacak işler, mutlaka deneyeceğiz şansımızı.
Şu anda Esenyurt bir buçuk milyon ama üç yüz bin yabancı yaşamakta. Yani yüzlerce dilin konuşulduğu bir kent. Tabii ki bu dillerin barışması gerekiyor, bir araya gelmesi lazım. Komşulukların gelişmesi lazım. Birlikte yaşıyor. Çünkü dolayısıyla siz belediye başkanı seçilirseniz bu halkların kardeşliği, dillerin kardeşliği bu noktada nasıl çalışma yapacaksınız?
Şöyle bizim e, Esenyurt'ta aşağı yukarı on dokuz tane kültür merkezimiz var. Buralar hep şey anlamda kullanılıyor. E, yani birçok yerde boş şu an. Çok da böyle aktif kullanılan alanlar değil. Buralarda mutlak ve mutlak öncelikle çocuklardan başlayarak onları önce sisteme katmak gerekiyor. Yani eğer burada ikametgah almışsa, vatandaşlık almışsa mutlaka onları içimize alıp kesinlikle dönüştürmek gerektiğine inanıyorum. Yani e, topluma uymasını sağlamak gerekiyor. Yoksa biz onları hep ötelersek, dışlarsak, farklı alanlarda e, tutmaya çalıştığımız sürece hep bana göre bize ve topluma zarar. Dolayısıyla onları toplum içine katmamız gerekiyor. Bunu da dil eğitimi vererek, e, farklı alanlar açarak, toplum içine karıştırarak bunları eğitip ve toplumla bütünleştirmek gerektiğine inanıyorum. Sadece yabancı, onların diliyle alakalı değil. Biz aynı zamanda projemiz var. Kültür merkezlerinde hem yabancılara dil eğitimi hem de farklı kendi alanlarımızda işte farklı dillerde eğitim alanı açıp dillendireceğiz.
Şimdi ülkemizde her gün iki ton, üç ton eroin, esrar yakalanıyor. Dolayısıyla burada dört yüz bin dolara e, ev satıldı. Yani vatandaşlık verildi daha doğrusu. E, bütün baronlar da Esenyurt ve çevresinde oturmaktalar. Yani yurt dışından gelen Türkiye'deki baronlar.
Hı hı.
E, bir buçuk milyon bir kent ama e, oldukça da uyuşturucunun kullandığı bir kent. Uyuşturucunun daha fazla satıldığı bir kent. E, belediye başkanı seçilirseniz uyuşturucuyla mücadele, mücadeleyi nasıl sürdüreceksiniz bu kadar yoğunlukla?
Yani bir kere biz öncelikle gençlerimizi oradan kurtarmamız gerekiyor. Yani ilk oradan başlamamız gerekiyor. Şöyle, Yine söylüyorum, gençleri oraya bulaştırmamanın yolunu bulmalıyız. Kültürel anlamda geliştirmeliyiz. İşte spor merkezlerinde, e, tiyatro salonlarında, e, müzik e, eğitimlerinde falan gençler öncelikle bura, buralarda eğitip o alana bulaşmamasını sağlamamız gerekiyor. Diğer anlamda mevcut e, dediğiniz tarzda e, tespitleri de kaymakamlığın ve emniyet güçlerinin görevi.
Evet.
Yani biz de onlara destek olacağız yani bir şekilde.
Ailelerin bilinçlenmesi için bir şey.
Tabii ki ailelerin ve gençlerin bilinçlenmesi için öncelikle bizim bir kere şöyle bir e, sistem kurulmuş Esenyurt'ta. Yani mahallelerde öyle ki bütün sokak başlarını o dediğiniz uyuşturucu çetelerin eline geçmiş. Gençler daha on üç on dört yaşında sokağa indiğinde kapıyor. Bir şekilde bulaşıyor oraya. Yani bunu kimi genç özentiden bulaşıyor, kimi genç korkudan bulaşıyor, bir şekilde alıyorlar yanına. Bizim öncelikle o gençleri o alanlara bulaştırmamamız gerekiyor. Onun için de mevcut kültür merkezlerimizi ya da daha yapılması gerekiyorsa birkaç şey daha yapıp gençleri mutlak ve mutlak oralarda eğitip öncelikle gençleri oraya bulaşmamasını sağlamamız gerekiyor. Daha sonra mevcutları e, oradan e, eritebilme adına onu da emniyet güçleriyle birlikte halletmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ya o kadar da değil ya.
Evet.
Şimdi konu oraya geldiği için başkanım, hanımefendi, kaymakamlık, hanımefendinin sorusunda verilen cevap da Tayfun Ercan bu arada Kent Yaşam. Ee, e, Mustafa Bey'in sorusuna verilen cevap da birbirinden zıt gibi geldi bana. Ee, Esenyurt'ta e, bu ülkenin vatandaşlarının ver, ödediği vergilerden sizin başkanlığınız bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü müdür diye merak ediyorum. Esenyurtluların e, ödediği vergilerden bu yabancılar, kaçaklar, şu Esenyurt'ta evet yüzde yirmi beş oturum izni e, doldu ama Esenyurt'un çok ciddi bir kaçak nüfusu var.
Evet.
E, kontrolsüz, e, uyuşturucu, işte bugün devlet operasyon yapıyor, Mossad ajanları bu insanların arasından çıkıyor. E, benzer ülkelerde de böyle darbelerin, devrimlerin olduğu ülkelerde bu tip yabancılar e, toplum içerisine entegre edilerek, ajanlar dahil edilerek e, sistemler değiştirildi. Türkiye'de de böyle bir ciddi bir tehdit bekliyor. Türkiye'nin bu noktadaki maalesef en kötü örneklerinden biri Esenyurt. E, en kontrolsüz, kimin yaşadığı belli olmayan bir kent haline geldi Esenyurt. E, entegre etmekten falan bahsediyorsunuz. Şöyle katılabilirim. Ben topyekun gitmelerini savunan biriyim ama şöyle katılabilirim. Gidene kadar bize zarar vermeyecek hale getirmekten bahsediyorsunuz aslında anladığım kadarıyla. Kendimizi korumaktan bahsediyorsunuz. Peki şu noktada Esenyurt bu yabancılar, bu kaçaklar kamu hizmeti alırken e, Bir bedel öderken bununla alakalı ya da belediye imkanlarından faydalanırken Esenyurt halkıyla aynı maliyete mi e, hizmet alacaklar veya işte, e, aynı bedele mi katlanacaklar? Onların daha ağır maliyetler, daha ağır yükümlülükler taşıması gerekmez mi? Bu konudaki düşünceniz nedir? Yani Esenyurt halkının e, parası e, bu yabancılar ve kaçaklar tarafından kullanılacak mı?
Şöyle, şimdi e, az önce de bahsettim. Eğer ki vatandaşlık almışsa, burada ikametgahı varsa tabii ki aynı şeyde ölçüde bakacaksınız. Yani sonuç itibariyle bu ülkeye gelmiş ve vatandaş olmuş. Ee, sizin ona bir belediye olarak herhangi bir ayrım yapma şansınız yok. Ama diğer anlamda doğru söylüyorsunuz. Şimdi Esenyurt'ta aşağı yukarı bizim tespitimiz iki yüz seksen ile üç yüz bin arası bir e, yabancı kaçak göçmen olduğu tespitimiz var. Şimdi bunların Esenyurt'un kaynaklarını bunların e, şeyine sunmak doğru değil. Ona karşıyım, ben de karşıyım. Kesinlikle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama yine söylüyorum, eğer ki onların içerisinde mutlak ve mutlak e, ikametgahı varsa, vatandaşlık almışsa onu da bir Türk vatandaşı gibi görüp ona göre hizmet vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Efendim, Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkı çok büyük bedeller ödemiş. Fakat şu anda Esenyurt'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok yoğun bir yabancı tabelası var. Belediye başkanı seçilirseniz bu tabelaları değiştirecek.
Evet, değiştireceğim. Tek kısa ve öz. Çünkü şöyle, Türkiye'de e, yani bir Araplaşma modeli oluştu. Biz onun önüne geçeceğiz. Yani ben kendi bölgemde kazanırsam mutlaka mutlak. Yine aynı saygımız var. Kendi ismini koyabilir. Ama bunu Arapça değil de Türkçe yazılarla